Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu bu yıl dördüncüsünü düzenlediği piknik etkinliğinde hemşehrileriyle bir araya gelmek için gün sayıyor. Dernek Başkanı Cengiz Keskin 22 Eylül Pazar günü Eyüp'te düzenlenecek etkinliğe tüm herkesi davet etti.
Dünyaya gelen yolcu, görünce dünyayı gönül verdin mi?
Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu yeniden hemşehrileriyle buluşmak için gün sayıyor. Her yıl geleneksel olarak organize edilen ve bu yıl dördüncüsü düzenlenen festival yine yöresel oyunlar, eğlenceler ve sanatçıların katılımıyla gerçekleşecek. Festivalde Şükran Soytürk, Serkan Kılıç ve Vildan Öztürk birbirinden güzel şarkılarıyla Ünyelilerin kulaklarının pasını silecek. Etkinlik öncesinde Federasyonun Başkanı Cengiz Keskin liderliğinde dernek yönetimi bir araya geldi. Başkan Keskin, festivalin Ünyeliler arasında birliğin pekişmesine vesile olacağını vurgulayarak şu ifadelere yer verdi.
22 Eylül'deki programda neler olacak? Tabii Ünye Sivil Toplum Kuruluşları Federasyonu bu konuda kendini ispatlamış, kaliteli programlar yapmakta. Hem yerel sanatçılarımız olacak, hem ulusal sanatçılarımız olacak. Yine geçen yıllarda olduğu gibi burada Kızılay'ımız olacak. Yine kan vermek isteyen hemşirelerimiz, üyelerimiz burada kan verme kampanyası olacak Kızılay'ın. Yine hem küçükten büyüğe kadar herkesin eğlenebileceği oyunlarımız olacak. Hem gençlere yönelik yapacağız, hem de buraya alana gelen, etkinliğe gelen yetişkinler için de burada programlarımız, oyunlarımız olacak. Yine palyaçolarımız olacak. Her sene olduğu gibi çocuklarımızı eğlendirecek, onlara vakit geçirecek palyaçolarımız olacak.
Başkan Keskin tüm hemşehrilerini 22 Eylül'de Eyüp'te düzenlenecek olan festivale katılmaya davet etti.
Ben buradan öncelikle Ünye'ye bağlı köylerimize, İstanbul'da derneği olsun olmasın tüm Ünyeli ve Ordulu hemşehrilerimize ve bizi tanıyan, Ünye'den çıkmış, başka illerde gelin olmuş, İstanbul'da, gurbet elde bu etkinliklerden haberi olmayanları bu vesileyle haberdar edip 22 Eylül Pazar günü Ünyeli, Ordulu ve tüm hemşehrilerimizi, akrabalarımızı, komşularımızı sizin kanalınız vesilesiyle bu alana 22 Eylül'de bu alana bekliyoruz.
Federasyon Yönetimi ve Etkinlik Komitesi'nin yoğun hazırlık süreci devam ederken 22 Eylül 2024 tarihinde Kemerburgaz Eyüp'te gerçekleşecek olan bu büyük etkinlik Ünyeliler için unutulmaz bir gün olmayı vaat ediyor.